Özellikle ayı sezonunun bitişinden sonra kripto piyasasında boğa dönemlerinde önümüze inanılmaz fırsatlar çıkıyor. Her ne kadar gümbür gümbür bir mega piyasasında olmasak da bunun gelmesi an meselesi. Videoyu hiçbir şey atlamadan sadece arkanıza yaslanıp hepsini izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve videoya başlamadan önce de like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi biliyorsunuz geçenlerde Bitcoin Spot E T F onayları nihayet gerçekleşti. S E C her ne kadar bunları onaylamak istemese de bir bakıma zorunda kaldı. Çünkü mahkeme olayları vesaire oldu. Bu S E C aleyhine karar verilince adamların yapacak bir şeyi kalmadı açıkçası. Ve toplam on bir tane Spot E T F şu anda sunulmuş durumda. Bunlara baktığımızda zaten hacimlerinin inanılmaz derecede fazla olduğunu görüyoruz. Ve hatta Bloomberg gibi kaynaklardan yapılan açıklamalara göre bu Bitcoin Spot E T F tarihteki en büyük E T F olacak. Tabi arkadaşlar bunların tam etkilerini görmek için aylar ya da seneler geçmiş olması gerekiyor. Yani E T F'ler onaylandı çat diye on x yapayım diye bir şey ne yazık ki yok. İşte arkadaşlar sizin de takip ettiğiniz gibi piyasada şu anda bir durgunluk hakim. Bunun sebebi de E T F'in kabulünden sonra biliyorsunuz bir hype oluştu. İşte insanlar yavaş yavaş kar satışı yapmaya başladı. Bu hype olayı geçmeye başladı. Ancak arkadaşlar biliyoruz ki iki bin yirmi dört senesi bizim için çok büyük bir sene olacak. Önümüzde Ethereum E T F var. Önümüzde halving var. Önümüzde Fed'in faizleri azaltması var ve son olarak da Amerikan seçimleri var. Şimdi vakit kaybetmeden isterseniz grafiklerimize bakalım. Hemen arkadaşlar ilk başta toplam market cap ile başlıyorum. Yani total grafiği. Biliyorsunuz bizim burada bir yükselen trendimiz vardı. Üstünden fazla geçmeyeceğim. Takip ettiğimiz üç tane nokta vardı bizim. bir nokta elli sekiz trilyonun önemini zaten size defalarca bahsetmiştim. Aşağıdan tepki alabilecek noktası bir nokta elli trilyon. Yukarıdan da takip etmemiz gereken noktayı bir nokta yedi trilyon diye söylemiştik. Bu bir nokta yedi trilyonu kırar gibi yaptı açıkçası. Kendini tekrar aşağı attı. Yani arkadaşlar piyasaya bir para girişi olamadı. Bu para girişlerinin devam etmesi için de büyük şirketlerden, kurumsal şirketlerden Bitcoin fon aldığına dair ya da E T F'lere ilgi duyduğuna dair açıklamalar olması gerekiyor. Zaten son haberlere bakarsanız Twitter'da birkaç tane haber çıktı. İşte fon alındı. İşte BlackRock'ın şu kadar, işte on bir bin bilmem kaç tane Bitcoin'i varmış. Ancak ondan sonra da farklı borsalara yüklü Bitcoin girişleri oldu. Zaten silkelemeleri vesaire büyük mumları siz görüyorsunuz. Daha sonra bu bizim ne yazık ki toplam market cap yükselen trendimizi aşağı doğru kırdı. Burada arkadaşlar birazcık debelendikten sonra kendini belirttiğimiz kanal içine attı. Yani bir nokta elli sekiz ile bir nokta yedi trilyon civarları. Şimdi arkadaşlar bu yükselen trend kırıldı. Bunun illa aşağı gitmesi beklenecek diye bir şey yok. Çünkü gördüğünüz gibi şuradan başlarsam eğer şurayı Alırsam da şurada bir minik bir yükselen trendimiz daha var. İşte bunun aşağı kırılması durumunda dediğim gibi bir nokta elli sekiz ve bir nokta elli trilyon civarlarını takip etmek önemlidir. Yani arkadaşlar bu yükselen trendler kırılınca daha çok aşağı yönlü bakmamız lazım normal olarak piyasaya ki bu da beklenebilir bir şeydir, öyle değil mi? Şimdi istiyorsanız Total ikiye bakalım. Yani toplam market cap içinde Bitcoin olmamış hali. Tekrar bir iki tane bakın yükselen trendimiz var. Birisi büyük trend, ikincisi küçük trend. Küçük trend dediğime bakmayın arkadaşlar. Günlükte baktığımda bile mumlar ne kadar küçük görünüyor, öyle değil mi? Ve arkadaşlar ne yazık ki aşağı doğru bunu gene kırdık. Benim takip ettiğim trende göre şurada bir fake kırılım yaptı. Orada biliyorsunuz e, bazı haberler çıkmıştı. Yok işte E T F'ler kabul edilmedi, edilmeyecek vesaire. Burada da arkadaşlar takip edebileceğimiz noktalar bakın şurada çizeyim. Hemen şurayı aldım. Zaten arkadaşlar üst sınırında duruyor. Bunun da sekiz yüz on üç milyar dolar civarları olarak görebiliriz. Yani arkadaşlar Total ikinin sekiz yüz milyar dolar civarlarında olması, yani bir trilyona yaklaşması açıkçası bizim iki üç adım geriye çekilip büyük pencereden baktığımızda, yani arkadaşlar bundan beş altı ay önce zaten bu fiyatları e, ben size videolarda söylüyordum ancak çoğu arkadaş ne yazık ki inanmıyordu. Şimdi istiyorsanız bir de Total üçe bakalım. Total üçteki durum ne? Bu da arkadaşlar yükselen trende biraz daha tutunmuş durumda. Ve dikkat ederseniz Total üç grafiği Total bir grafiğinden daha iyi bir durumda. Yani yükselen trendi henüz bozmamış durumda. Bu da ne demek oluyor? Piyasaya ekstra bir para girişi yok. Piyasadaki para sabit gidiyor. Ancak arkadaşlar altcoin'ler Bitcoin'e göre daha sağlam duruyor. Yani Bitcoin'de bir düşüş görürken bakın arkadaşlar kırk dokuz binden kırk iki bine düştü, öyle değil mi? Ancak mesela altcoin'lere baktığımızda işte Ethereum'da bir pump geldi mesela, işte Arbitrum'da, Sui'da, Aptos'ta vesaire yükselişler var. Bu da arkadaşlar açıkçası bizim çok hoşumuza giden bir şey. Niye? Çünkü biz elimizde altcoin tutuyoruz. Bitcoin değil. Yani benim ufak bir miktar Bitcoin'im var. Benim asıl işte baba diye elimde tuttuğum nedir? Ethereum'dur. Çünkü geri dönüşü büyük ihtimal daha fazla olacaktır. Ve bunun yanı sıra altcoin'lerdir. Zaten o altcoin'leri sizlere videolarda defalarca paylaştım. Şimdi istiyorsanız hemen U S D T dominansına bakalım. Yani U S D T'nin market içindeki payı. Burada arkadaşlar bir tane düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend bozulmuştu. Size bir kanal çizmiştim. Bakın bu kanal içinde hareket edip kendini aşağı atabilir demiştim. Ki nitekim de öyle oldu. Aşağı doğru attı. Ancak ne yazık ki arkadaşlar buralarda tutunamadım. Markete bir F U D geldi. Gene kendini yukarıya kanalımıza attı. Burada benim takip ettiğim noktalar arkadaşlar beş nokta altmış iki seviyesi, aşağıda da dört nokta seksen sekiz seviyesi. Yani arkadaşlar bu düşen trendin kırılması demek işte artık U S D T dominansının biraz daha yükseleceği anlamına gelmiyor ki bu da olabilir. Mesela şu bölge önemli bir bölge benim için. İşte altı elli altı ile altı yirmi dokuz bölgesi. Hani buraları test edip kendini eninde sonunda aşağı doğru atacaktır. Şimdi son olarak da Bitcoin dominansı grafiğine bir bakalım. Burada da arkadaşlar bizim takip ettiğimiz yükselen bir trendimiz vardı. Bakın o trendi bozduk, aşağı doğru kırdık. Kendimiz yukarıya attık. Sonra Bir daha aşağı vurduk. Zaten buraya da size çizmişim, öyle değil mi? Hani şuralarda birazcık takılabilir, kendini aşağı vurabilir demişim. Ve arkadaşlar Bitcoin dominansının bulunduğu bölge şu anda açıkçası çok önemli bir bölge. Bakın şurayı çizdim. İşte burada takılmış birazcık. Burada temas etmiş. İşte daha öncelerine bakıyorsunuz. Hep bu bölgeden tepki almış. Yani bu bölge takip edilebilir bir nokta. Yani yüzde elli, yüzde elli bir noktaları. Ancak arkadaşlar eninde sonunda bu aşağı doğru vuracaktır. Bunun sebebi de Ethereum E T F'ler artık gündeme geliyor. Size geçen videoda da bahsetmiştim. Ethereum Spot E T F'lerine birçok yatırım şirketi tarafından başvuru oldu. Yani Bitcoin E T F'i kabul ediliyorsa, müşterilere sunuluyorsa Ethereum neden kabul edilmesin, öyle değil mi? Ya da diğer Layer birler neden kabul edilmesin? Ancak arkadaşlar market cap'i en büyük altcoin Ethereum'dur şu anda. Zaten onun için de Ethereum E T F başvuruları oldu. Bunların da son tarihi bahsettiğimiz gibi Mayıs ayında. Yani açıkçası ben Mayıs ayına kadar Ethereum ve Ethereum altındaki tokenlerde bir hype bekliyorum. Ve Ethereum'a da bir hype gelmesi durumunda biliyorsunuz Ethereum altcoin'lerin babası, bütün altcoin'ler yukarıya doğru hareket edecektir. Zaten bunu arkadaşlar Ethereum Bitcoin paritesinde de görebiliyoruz. Bizim takip ettiğimiz bir tane düşen trendimiz vardı. Bakın aylar boyunca geldi ve aşağıda da güçlü bir desteğimiz vardı. sıfır elli noktaları. Tam dediğimiz gibi arkadaşlar buraya kaç kere temas etti, kendini eninde sonunda yukarıya attı. Yani bu düşen trendi artık kırdı. Bu da ne demek oluyor? Bakın aylardır Ethereum Bitcoin karşısında değer kaybediyor ve şimdi nihayet Ethereum Bitcoin karşısında değer kazanmaya başladı. Hani Bitcoin bir yükseliyorsa Ethereum üç yükseliyor ya da Bitcoin bir düşüyorsa Ethereum düşmüyor, hala yükseliyor. Ve arkadaşlar burada benim takip edeceğim nokta açıkçası tam olarak şuralar olur. Bakın zaten görüyorsunuz geçmişte de buralardan tepki almış, buralarda onaylanmış. Yani açıkçası burası bizim için iyi bir tepki bölgesi olarak çalışacaktır. Kendini bunun üstünde tuttuğu sürece arkadaşlar bizim çok da endişelenmemize gerek olmadığını düşünüyorum. Bu arkadaşlar kendi girdiğimiz işlemleri de biz ücretsiz V I P grubumuzda sizlerle açık açık paylaşıyoruz. Burada arkadaşlar her gün işlemlerimiz geliyor. Bunların işte giriş noktası, zarar durdur, kar al noktaları vesaire hepsi belli. İşte arkadaşlar grafikten bir şeyler çıkartmak yerine istiyorsanız bizim takım olarak e, girdiğimiz işlemlere siz de girebilirsiniz. Ve bunun yanı sıra arkadaşlar bizim bir analiz ve haber grubumuz daha var. Burada da arkadaşlar bakın analizlerimizi takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda haberler çıkar çıkmaz cebinize geliyor. Burada arkadaşlar yaptığımız işlemlerden bazılarını göstereyim. Bakın arkadaşlar girdiğimiz işlemler sürekli burada. Sadece short yönlü değil, long yönlü de giriyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar aralarında sizden bize gelen e, P N L'ler var. Daha sonra sizin bize gönderdiğiniz mesajlar. Bakın arkadaşlar işte burada işte siz kırılım geldi dediniz diye ben de ufak bakiye attım. İşte şu kadar e, kar sağladım. Ondan sonra aynı şekilde bir daha arkadaşlar Kar sağlamış. Bu arkadaş da L D O'dan yüzde yetmiş dört almış. Teşekkür etmiş. Daha sonra dediğim gibi birçok kar görseli var burada. Bakın arkadaşlar, aynı zamanda girdiğimiz işlemlerin ekran görüntüsünü de atıyoruz. Yani başkaları gibi işte size söyleyip girmeme vesaire olayları yok. İşte burada mesela I C P'ye sadece otuz altı dolarla girmişiz burada. iki yüz yetmiş dolar kar var ki bunu kapattığımızda arkadaşlar kaç dolar? dört yüz, beş yüz, belki yedi yüz dolar kar vardı. Daha sonra bonk işlemi. Burada üç yüz otuz sekiz dolarla girmişiz. Bakın arkadaşlar iki bin dört yüz dolar kar var. Yani arkadaşlar bu V I P grubuna girmek kesinlikle size katkı sağlayacaktır. Buraya girmek tamamen ücretsiz. Başkaları gibi elli dolar, yüz dolar istemiyoruz. Sadece yapmanız gereken aşağıdaki en baştaki yorumdan kayıt olup bakiyenizi vadeli hesabınıza aktarıp aşağıdan Telegram'dan bize yazmak. Şimdi hemen biz ne yapalım? Bitcoin U S D T grafiğine bir bakalım. Bitcoin'de ne durumdaymışız? Zaten arkadaşlar bizim iki tane yükselen trendimiz vardı. Birisi büyük pencereden. Bakın arkadaşlar ta on altı binlerden geliyor burada. Burada iki üç kere e, temas etmiş. Daha sonra arkadaşlar büyük bir mumla kendini yukarıya atmış. Şu bölgede olan olay arkadaşlar bu E T F yükselişi zaten. Bakın hatta yaklaşayım. Şuralarda olması lazım. yirmi altı binlerde olması lazım. İşte arkadaşlar şu mumu görüyorsunuz değil mi? Şu mum Cointelegraph'ın çıkardığı fake haber. Her şey zaten burada başladı. İnsanlar dedi ki ya işte fake haber bile iki bin dolar yükseltti. Daha sonra bunun gerçeği kim bilir ne kadar yükseltir. İşte arkadaşlar buralarda bu yükselişte düşüşte silkelenmeyenler, long işlem açanlar ya da alım yapanlar bayağı bir kârda. O insanlar da zaten arkadaşlar gerçek E T F haberi çıktıktan sonra bir miktar satış yaptı. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar burada ikinci bir yükselen trendimiz var. Bu da geçen senenin Ekim ayından beri geliyor. Şu anda arkadaşlar tam o noktada direniyoruz. Bunu aşağı doğru kırmamak için. Bunu aşağı doğru kırmamız durumunda arkadaşlar ne yazık ki bizim hedefimiz bir sonraki trend olacaktır. Takip edebileceğimiz noktalar ise bakın arkadaşlar şurada size sarıyla işaretleyeyim. Şu noktayı takip ederim ben. otuz yedi bin dört yüz noktası. Daha sonra biraz daha aşağı inelim. Bakın tam şu noktayı da arkadaşlar ben takip ederim. Bu da otuz dört bin civarları. Bunun üstünde de zaten bizim dediğimiz gibi yükselen trendimiz var. Hani buradan bir tepki alacaktır ki bu kadar düşeceğini ben tahmin etmem. Ancak arkadaşlar halving öncesi silkelemeler çok olur bu arada. Yani bir düşüş gelirse e, burada şaşırmamak lazım. Zaten arkadaşlar aylar önce de bakın size büyük grafikte bakın böyle hazırladım her şeyi büyük büyük olarak. Ta, ta arkadaşlar buralardayken ben halving Bitcoin fiyat tahminini otuz sekiz bin dolar olarak belirlemiştim kendimce. Yani arkadaşlar bu bölgeyi geçtik. Geçtik demek gelmeyeceğiz demek değil. Tekrar bu bölgeye gelebiliriz. Ancak arkadaşlar bizim eninde sonunda gideceğimiz yer yukarılardır. Zaten geçmişte de öyle oldu. Bakın halving çizgisini de açtım. Halving olduktan sonra mega yükseliş. Aynı şekilde Bakın grafiği büyütüyorum. Halving olduktan sonra mega yükseliş, bu hiçbir şekilde şaşmamış. Ve şöyle büyük grafiğe tekrar baktığımızda arkadaşlar zaten şu bölgenin ne kadar önemli bir bölge olduğunu, kırk sekiz bin üç yüz bin direncinin ne kadar güçlü olduğunu burada siz de görüyorsunuz. Yani arkadaşlar bunun kırılması durumunda zaten A T H yapmamız çok da zor olmayacak. Ancak Bitcoin'i şu anda kırması ve şu anda bir A T H yapması açıkçası bize yaramayacak. Bu da niye biliyor musunuz? Şu anda arkadaşlar birincisi dünya buna hazır değil. Yani o kadar çok para yok insanlarda kriptoya harcayacak kadar. İkincisi bizim beklediğimiz büyük olaylar var. Daha onlar gerçekleşmedi. Yani arkadaşlar bunun burada kırılması, birden all time high yapmamız bize açıkçası uzun dönemde zarar getirecektir. Niye? Çok yürümeyecektir Bitcoin. Ancak arkadaşlar fiyatın birazcık buralarda gezmesi, halving'e kadar zaten önümüzde üç ay var. Buralarda gezmesi ya da biraz daha aşağı inmesi bizim avantajımıza olacaktır. Neden? Zaten bizim hedefimiz iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş senelerinde bu piyasadan alabileceğimizi almak. Bunun için de arkadaşlar Bitcoin'deki keskin düşüşler. Bakın her videoda tekrar tekrar söylüyorum. Yani bu herkesin ağladığı zaman, piyasanın kıpkırmızı olduğu zaman, insanların korkudan hiçbir şey alamadığı zaman çok güzel bir zamandır. Arkadaşlar kendinize birazcık güvenin. Ben mesela öyle yapıyorum. İşte ya yanlış mı yaptım, işte aldık da işte tekrar aşağı mı inecek gibi düşünceler geliyor. Ancak her öyle düşünce geldiği zaman ben kendime söylüyorum. Arkadaş benim hedefim iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş seneleri. Onun için arkadaşlar aşağı doğru bunun birazcık hareket etmesi açıkçası bizim avantajımıza. Çünkü biz uzun dönem düşürüyoruz. Bize alım fırsatı verecektir. Bitcoin'in birazcık aşağı hareket etmesi durumunda hepsi olmasa da bazı coinler çok iyi alım fırsatı verecektir. Ancak arkadaşlar Ethereum üzerinde konuşursak Ethereum'da ben bullish'im açıkçası. Hani bunun da sebebini biliyorsunuz zaten, bu E T F haberleri. Ethereum şu anda Bitcoin'in yaptığı yükselişlere ne yazık ki yetişemedi. Burada arkadaşlar benim takip ettiğim noktalar iki bin altı yüz kırk bir noktası ki bakın bu nasıl çalışmış arkadaşlar, tepki almış, kendini aşağı vermiş. Bunun üstünde de iki bin dokuz yüz noktası. Zaten arkadaşlar iki bin dokuz yüzün yukarıya doğru kırılması durumunda bizim takip edeceğimiz noktalar üç bin dört yüz noktası, daha sonra dört bin beş yüz noktası, e sonra zaten all time high oluyor. Şimdi arkadaşlar sepetimizde bulunan coinlerin bir üstünden geçelim ve daha sonra benim takip etmeye başladığım ve çok büyük potansiyeli olacak dört tane altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Birincisi arkadaşlar şöyle bir tweet atmıştım geçenlerde, bakın bulursam göstereyim. Bakın demişim ki dostlar yakında elimdeki B N B'lerin alayını satıp farklı coinlere geçeceğim. B N B'de düşüş versus beklemiyorum ancak daha potansiyelli birçok altcoin var. Öyle arkadaşlar ben açıkçası B N B'nin buradan beş x on x yapmasını beklemiyorum. Bunun da sebebini zaten siz biliyorsunuz arkadaşlar. Amerika Binance'in kriptoda tekel olmasını istemiyor. Binance'in küçülmesini istiyor. İşte arkadaşlar bu yüzden zaten C Z istifaya zorlandı. Büyük ihtimal zaten cezalarını Amerika içerisinde alacak. Zaten arkadaşlar borsa kullanım oranlarına baktığınızda işte Binance yüzde yetmiş iken yüzde otuz beş kırklara düştü.
E bu küçülmenin etkileri B N B'ye çok da yansımadı açıkçası. Bunun da sebebi işte Binance'in birazcık akıllı hareket etmesi, insanları B N B tutmaya zorlaması. Şu anda bildiğiniz gibi işte B N B stake edenlere Manta coin veriyor. Manta da takibimize ekleyeceğimiz bir coin olacak. Daha sonra arkadaşlar B N B stake edenlere işte altcoin veriyor. Alt da aynı şekilde takip edeceğimiz bir coin olacak. Onun için arkadaşlar B N B'nin fiyatına fazla etki etmedi bu düşüş açıkçası. Hani şurada bir zaten düşüş olmuştu. Daha sonradan kendini tekrar topladı. Ancak ben dediğim gibi B N B'lerimi satacağım. Bu Manta'yı aldıktan sonra, alt aldıktan sonra, buraya bir stake ettikten sonra hani tahminimce bir hafta sonra B N B'leri satmış olurum ve o zaman da yeni bir video yaparız zaten. Bu B N B'lerin karşılığında hangi altcoin'leri aldım diye. İşte arkadaşlar siz de bu emekler karşılığında, yani benim sizden tek istediğim üç saniyenizi ayırıp aşağı bir like verip ve küçük bir yorum bırakmanız. Bunlardan arkadaşlar ben para kazanmıyorum. Zaten Allah'a şükür YouTube'dan gelecek işte ayda elli dolar, ayda yüz dolara vesaire ihtiyacımız yok. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, bu videoda ya da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.